Boyutu ve yapısıyla gerçek bir dinozora benzeyen kayaçların bulunduğu Adıyaman'daki Dinozor Tepesi dikkatleri üzerine çekiyor. Adıyaman'ın Çelik Ankara yolu Palanlı Mağarası yakınlarındaki Dinozor Tepesi görenlerin merakını cezbediyor. Genişliği beş altı metre, uzunluğu yirmi beş otuz metre olan tepe üzerindeki kayalar dinozora benzediği için Dinozor Tepesi olarak biliniyor. Milyonlarca yıl önce yaşayan dinozor ismini duyanlar bu tepeyi görmeye gidiyorlar. Dinozorun sırtına benzeyen kaya yapısı büyük ilgi görürken ziyaretçilerden bazıları buranın fosilleşmiş bir dinozor olabileceğini öne sürüyor. Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Gençlik Merkezi üyeleri doğa yürüyüşünü Palanlı bölgesinde yaptı. Burada Dinozor Tepesi'ni izleyen gençler tepenin dinozora çok benzediğini aktardı.
Adıyaman Gençlik Merkezi diğer gönüllü üyelerimizle beraber geldik. Buranın çok gizemli bir yer olduğunu, Dinozor Tepesi olduğunu söylediler. İnanmamıştık ilk başlarda, lakin geldiğimiz zaman gerçekten çok gizemli ve Dinozor Tepesi'nin de gerçekten dinozora benzeyen şekiller olduğunu gördük.
Yani çok ilginç ve güzel bir keşif oldu. E, Dinozor Tepesi deniyormuş buraya. Gayet de yani dinozora benziyor. Bence çok ilginç ve güzel. Kesinlikle tanıtılması lazım.
Doğa yürüyüşlerinde Dinozor Tepesi denilen bir yer olduğunu bize söylediler. Ve biz de merak, ede- merak edip buraya bir yürüyüş düzenleyip e, burayı bir keşfedelim dedik. Ve bu keşif esnasında baktığımızda denildiği kadar güzel olduğunu fark ettik ve e, bir dinozor kadar büyük olduğunu düşünüyoruz ve öyle görüyoruz. Şimdi buranın daha da güzelleştirilmesini istiyoruz ve baktığımız zaman yani dinozora çok benzediğini ve ebatının da çok büyük olduğunu görüyoruz.
Ve Dinozor Tepe diyorlar. Buraya gittiğinizde e, dikkatli baktığınız zaman bir dinozor şekli göreceksiniz. Takip ederseniz şurada birleşip tam böyle bir dinozor figürü görebiliyoruz.
Dinozorun üst tarafı tamamen görünüyor. Oradan bakınca perspektif tam değildi. Buradan bakınca daha çok benziyor. Evet. Burada. Oraya işte yaslanmış. Bak kafası oradan bakınca dümdüz görüyorduk. Burası üç boyutlu hale aldı.
Fosil değil ama sadece benziyor değil mi?
Ama.